Kaplumbağa genç bir kaplumbağaları da kene sarar. Bak. Görüyor musun? Kabuğun eklem yerlerini ısırıyor. Kabuğun eklem yerlerinden tut, tutmuş. Şu kırmızı bu niye bu kırmızı ya? Kongo mu lan bu yoksa? Bak şu, şunlar hep kene.
Çöp al temizlesene bir tane.
Şunlar hep kene.
Elinle değil mi?
Gel şöyle bir yere gölgeye gidelim. Gölgede temizleyelim onu. Temizleyeceğiz. Şu gölgeye gidelim. Dişi. Bak kaplumbağalarda şu çataldan anlarız. Çatal genişse dişidir. Bu da dişi. Bak şuraya gel. Bir operasyon yapalım ona. Cımbızı getirmedim işte. Nereye alacağız?
Çöp dediğin yani yapacak bir şey var mı başka bir şey var mı? Ben çubuk sert bir çubuk mu? Kırılmayacak.
Hayır hayır. Şeyleri alacağım ya. Keneleri alacağım. Tahtayı niye koydun sen?
Ne bileyim ben.
Yemez öyle.
Ona sarar keneler.
Sarmaz. Yok yok, bir sürü bir sürü. Tutamıyorum ki. Ha elimde bak. Elime tırmanmış.
Görünmüyor, kapatıyorsun beni.
Bak bak nerede tırmanıyor görüyor musun? Bak. Acayip tırmanıcıdır. Hayır lan.
Üstümüze sararsa şimdi.
Kapatacağız hemen kapağını. Etle beraber geliyor.
Ben şeyden koptuğunu duyuyorum ya. Çatırt diye.
Hayvan yaralanmıyor.
Şurada var. Ben bir tane sudan örnek almıştım, hatırlıyor musun? O suyun içindeki örnek, örnekte su, kene vardı.
Hmm.
Suyun altında da yaşıyor galiba bunlar. Şunları nasıl alacağız?
Çubukla keser.
Kopmuyor. Parçaladım. Şurada bir tane. Nasıl? Yerimde.
Özür
Acayip tırmanıyor. Otlarda bekliyorlar böyle biri gelsin de yapışayım diye.
Çöz.
Tamam. Örnek aldık, bunları inceleriz. Hakkında bilgi veririz. Bak. Hı.
Ay ay düşüyor.
Bak yerimde. Biraz.
Vallahi kafa üstüne düşüyor.
Ana bak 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 bak. Ana kırmızılar. Kırmızılar var ya. Kırmızıları ben hiç görmedim.
Ha, nerede?
Bak kabuğunda bak. Ne mi? Bak. İşte bunlar kırımlı olabilir. Bir tane daha. Bunlar daha yeni gelmiş. Daha ısıra, ısıracak yer arıyor.
Bana mı çıkartıyorsun sen? Ha?
Hı?
Hafifledin mi?
Önde de vardır.
Hmm.
Dur kızım dur, görelim de seni rahatla. Onlar seni hasta eder yoksa. Makbuzlu Akdeniz dost tospası bak. Makbuzu görüyor musun? Bak şunlar. Şöyle kanca gibi görüyor musun? Makbuzlu Akdeniz tospası bak şurada da var bir tane. <laughs> Kızıyor, elimi itiyor. Tam bu hayvanın neresine girmiş ya. Hı. Korktu bırakmıyor lan. Öyle fena ya.
Sen de yaptın peki.
Kesin yapışmıştır. Gelir kasına girer. Var mı başka? Galiba bitirdik. Hı?
Göremiyorum ben de. Şöyle şey yapalım yukarıda.
Aa, bir tane de şurada var bak, bunu da alalım.
Yolda gezilmez.
Bunu patlattık, tamam. Şu iç kısımlarda falan. Hadi bakalım. Hadi yürü.
Azıcık yukarı koy bari.
<laughs> Devam et hayata. Daha başındasın. <laughs> Elimizde bir tane dip kurdu.
Oha.
Oho.
Az daha çarpacak ama.
Vallahi. Bu da diş.
Her yer kaplumbağa.
Bu da dişi.
Hı.
Kene yok bunda, iyi. Aa, bir aa var bak. Var. Bunu da temizleyelim. Hadi bakalım temizleyelim.